Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz slot oyunları Senpai kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizden gelen rekor kazançlar serimizdeyiz. İlk oyun Sweet Bonanza 1000 6 liralık bahis var. Aydın'dan gelmiş. Bakalım Aydın neler yapmış bu yeni çıkan Sweet Bonanza versiyonunda. Hep beraber seyredip görelim. Hepinize keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Şimdi Bak bak başladı oyun. Böyle 1000 görebilecek miyiz? Devam merak ediyorum. 3-8 tane falan geldiğine göre normal satın alım yapmış, süper satın alım yapmamış ya da farmdan girmiş emin değilim o olarak. Uzatma geldi. Hadi bakalım nasıl bir kazanç var acaba burada? Bir daha mı uzatıyor? Oyun çok fazla skater atıyor böyle uz uzatacak gibi duruyor daha fazla. Son 5. Uzatmazlar. Henüz büyük bir kazanç göremedik. Son spinlerde göreceğiz diye tahmin ediyorum derken derken bir anda tam da üstüne 63 lira oldu arası 66 oh, 66 bin 67 bin hatta neredeyse 67.200 muhteşem yani gerçekten bu oyun bu sweet bonanza bin efsane kazançlar verebiliyor uzattı da üstüne bile ama tabi bir şey diyeceğini zannetmiyorum Arkadaşlar bu videoları izleyip gaza gelmeyin. Böyle kazançlar çok nadir gelir. Ayrıca sizler, sizden gelen kazançlar e, seri ve yayın olmuşsanız varsa Telegram'a gelip oradan bana gönderebilirsiniz. Benim de yayınlarım. Muhteşem ya. 10.000 x'den daha fazla şurada. Var mı devamı? Bakalım. Son spin. Toplamda 67.815 liralık muhteşem kocaman bir kazanç. Tebrikler Aydın. Geçiyorum arkadaşlar sonra replay'e. Evet sıradaki replay Necmettin'den gelmiş. Sweet Bonanza Bean yine 200 liralık kocaman bir bahis. Şifre şans açık 200 lira farmdan girmiş bonusa yani 16 160 liradan girmiş. 16.000 lira ee, 16.000'lik bonusa girmiş. Bakalım neler olmuş burada. Görelim. Arkadaşlar Telegram kanalımın linki aynı zamanda oynadığım, önerdiğim, güvendiğim sitelerin link yorumlarda. Oradan siz de tıklayıp Telegram'a katılabilir. Üyeliklerinizde herhangi bir problem yaşamalı açabilirsiniz derken. Derken bir anda bilinç 193.920 lira. Kocaman. Muhteşem. Yani 200 bin lira gördü neredeyse. 1 ikisi gördü neredeyse. Evet son iki spin. Bakalım var mı daha bir şeyler. 203.208 liralık tebrik kazanç. Tebrikler Necmettin. Geçiyorum sonra gelip arkadaşlar. Sıradaki replay Mehmet'ten gelmiş. Ee, Starlight Princess bu sefer. 12 liralık bahis. Bakalım <laughs> Mehmet neler yapmış burada görelim. son 3 şarpan ah, 8 spin var uzatma geldi çok güzel yani bu kadar şarpan ulaşmışken prenses ya gibi oyunlarda uzatma çok iyi olabiliyor hadi bakalım 8 zonda güzel zıla geldi Tarfan çok güzel arttı. 30 şarpan. Yani şöyle güzel bir takla kazancı da. Bugün o Burası mı? Orası burası mı? Bakalım. Oh! Bir anda! Bir anda! 655 lirayı gördü orası. Ne kadar edecek bunu? Şöyle merak 26.200 lira muhteşem yani gerçekten. Çok güzel denk geldi. Burada 2000x'den daha fazlası var toplama 28982 lira tebrikler Mehmet. Geçiyorum sonraki VIP'ye arkadaşlar. Evet sıradaki VIP'ye yine Swiftball'dan bir Dark Pin'den gelmiş 2 liralık bahis. Bakalım neler yapmış. 2 de görelim. Burada muhtemelen yine Winix izleriz diye düşünüyorum. Şimdi mi? Şimdi mi? <laughs> çok iyi. 21.500 lira 2 liralık bahse yani gerçekten bu oyun Sweet Bonanza'da bin çok çılgın şeyler yapabiliyor. Toplamda bakalım ne kadar 21.556 yıllık kocaman bir kazanç. Tebrikler Darkpin. Geçiyorum arkadaşlar bir sonraki ve son replayimize. Sıradaki replay Volkan'dan gelmiş Sugar Rush Bin. Bakalım neler olmuş burada görelim. Ben bu videoyu biraz hızlandıracağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla spin var sanırım burada. Video'nun sonlarına doğru. Görüşürüz tekrardan hızlandırmaya başlıyorum. Evet oyun bilgisayarı doldurdu. Artık bu saatten sonra çılgınlar gibi ödeme yapacak. Zaten 10 bin lirayı gördü şimdiden. Bakalım daha neler oluyor bu çok merak ediyorum. Yani şuralarda şu Benix'in olduğu yerde güzel güzel sembollerini bağlayıp çılgın ödemeler vermesi lazım artık. 15.000 lira. Aa nereye nereye çıkacak acaba? Çok merak <laughs> ediyorum. Buralarda en büyük sembolleri bağlasa çılgın der. Belki Max'a bile gidebilir yani. Hadi bakalım 22618. Son tamam, spin mi? Bitirdim oyun. Bir daha uzattı. Devam. 30 bin lirayı gördü. 29.760 Yani 2 lira bahse gerçekten dev gibi bir kazanç. 15 bin x. Uzatır bir daha son spinlerine? Böyle de bitirdi. Toplamda 34.714 liralık. Muhteşem bir kazanç. Tebrikler Volkan. Arkadaşlar burada bitiriyorum videoyu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın bay bay.